Herkese merhaba. Bugün Avrupa Şampiyonası'nın 4. turu tamamlandı ve siyahlarla oynadım. Yine 2427 reytinginde bir uluslararası oyuncuyla oynadım. Hem D4, hem E4, hem at F3 ile başlayan bir oyuncuydu. O yüzden tam olarak böyle odaklanıp uzun süre hazırlanabileceğim net bir açılışı yoktu. Farklı varyantlar oynuyordu. O yüzden de açılışta hani diyelim ki risk almaya karar verdim. Daha böyle karışık konumlara gitmeye karar verdim. Neye çalışacağım belli değildi. O da açılış hazırlığımı biraz zorlaştırdı. En iyi bildiğim açılışları, en rahat ettiğim konumları oynama planıyla çıktım maça. O yüzden D4 hamlesinde görünce Slav açılışıyla devam etmek istedim. Çünkü Slav benim Dünya Kupası'nda da kullandığım, genel olarak en iyi bildiğim açılış diyebiliriz. Kendimi en rahat hissettiğim merkeze alıyorsunuz. İşte böyle C4, C6 taşların hepsi rahatlıkla çıkıyor. Fil gelişiyor, rok atılıyor. O yüzden dediğim gibi hani neye hazırlandığını da bilemediğim için en sağlam varyantımı oynamak istedim. Burada ikinci sürpriz, yani ilk aslında sürpriz yok dedi. İlk sürpriz at C3 hamlesinde daha önce maçı yoktu. Yani bu konum 30 defa daha önce rakibin maçlarında oluşmuş bir konum. Ama hiçbirinde at C3 oynamamıştı. O yüzden yani bu hamlenin yapılma ihtimalini bilseydim mesela burada bir sürpriz arayabilirdim. Ama oyun sırasında karşılaştığım için yine en sağlam, en iyi bildiğim devam yoluyla ilerlemek istedim. A6, E3, E6, Vezir C2, at BD7, B3, taşlarımı geliştim. Fil D3 ve burada artık E5 oynamam gerekiyor. Yani bilgisayarında birinci hamlesi zaten. Ben burayı teorik olarak bilmiyordum ama oyun sırasında bu konumla karşılaştığımda rakibimin daha büyük ihtimalle hazırlığın içindeyiz. Çünkü hiç süre harcamadı. Konuma baktığımda E5'in en doğru hamle olduğunu düşündüm. Ve E5 oynadım. Doğruymuş. Ama oyundaki tüm taşları kırışmamıza sebep oldu. D5, at E5, fil E5, fil B2, fil E6. Tüm taşlarımı sağlıklı bir şekilde geliştim. At E2. Şimdi bu vezir A5 şahı çekmem lazım, oynamam lazım. Çünkü böyle alırsam alıyor. İşte rok, rok. Mesela kalemi gelişeyim. Böyle bir konumda hani sadece vezirleri tahtada tuttum ama kazanma ihtimalim 0.
Hiçbir zayıflığı yok beyazların. Yani bir mantık göremedim bu pozisyona gitmekte. Bilerek yanlış oynamak istemiyorum. Hem zaten öyle bir oyun planım da yok. Öyle bir oyun mantığım da yok. Genellikle doğru bir satranç. Oynadığımda kendimi daha mutlu hissediyorum. Daha en iyi seviyemi gösterebildiğimi düşünüyorum. O yüzden hani doğru düşündüğüm hamleyi yapıyorum genellikle. E5 için de aynı şekilde hani şey diye düşünebilirim tabii ki. Yani E5 değil de başka bir varyantla taşları tahtada tutabilirdim. Ama E5'in en doğru hamle olduğunu düşündüm. Oynadım. Birinci hamleymiş. Aynı şekilde vezir A5 hani oynamayıp taşları tutabilirdim ama vezir A5 tahtadaki en doğru hamle. Bilgisayarın da değerlendirmesine göre bunları oynadım. Fil C3 ve şimdi de yine taşlarımı gelişerek at D7 oynadım. Şimdi D4 karesi çok kritik, o yüzden atımı E5'e, sonrasında da gerekirse, gerekmezse götürmeyeceğim. C6 karesine gidip böyle diğer kalemi de gelişip hiçbir problemim yok. Beyazın da yok. Ama örneğin beyaz böyle at D4, at E5, şah D2 oynadığında sonra kalesini işte C1'e gelecek. Yani zaten böyle yine bekleme oyununa gireceğiz. Hiçbir ikimizin de kazanmaya dair en ufak planı yok. O yüzden bu konumda at D7 oynayıp beraberlik teklif ettim. Ve rakibim de kabul etti. Bu pozisyonda niye teklifimin de mantığını kısaca anlatayım. Turnuva uzun. Şu an 4. tur tamamlandı ve 11 turluk bir turnuvadayız. Yani teklifi etmeseydim büyük ihtimalle en az 2 saat daha oynardık. Böyle o yarım saat düşünürdü, ben düşünürdüm. Beklerdik sağa sola ileri geri. İhtimal yok yani, herhangi bir süresi falan bitmezse rakibin öyle bir şey de olmuyor. Bir galibiyet ihtimali olmadığı için enerjimi korumak adına bir mantık da görmediğim için beraberlik teklifini yaptım. Ve böylelikle dördüncü turumda beraberlikle sonuçlandı. Son 3 turdur berabere kalıyorum. İlk turu kazandım. 2-3-4 berabere. Yarın büyük ihtimalle beyazlarla oynarım. Ve açılış hazırlamaya yine dikkat edip Dünya Kupası için hem de rating için artık daha farklı konumlar oynamaya uğraşacağım. Daha planımın olduğu, taşların tahtada durduğu. Taşların da tahtada durması önemli değil ama bir galibiyet planının olduğu konumlar tercih etmeye uğraşacağım. Tabii ki bunu herkes istiyor. Yani bu denemeye karar verdiniz. Hani öyle bir konum dizmek istiyorum dediğinizde dizebildiğiniz bir şey değil. Çok akıllıca iyi bir hazırlık yapmam lazım. Oyunum erken bittiği için dinlenme fırsatım oldu ve normalde eşlendirme akşamları geldiğinde Uyku saati geliyor. Ama şimdi dinlendiğim için eşlendirme gelir gelmez bir iki saatte akşam herhalde hazırlık yaparım diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Yine destekleyen herkese çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.